Arkadaşlar merhabalar. Bugün de sizlere bazı bilgiler vereceğim. Tarih öncesi dönemleri e, devirlere ayrılırken bazı özelliklere bakarız. Bunlardan bir tanesi e, alet yapımında kullanılan e, özellikler. Mesela maden mi kullanmış, ta- taştan mı, topraktan mı kullanmış. Diğer bir husus ise e, evrensel nitelikleri tanımasıdır. Yani çağ açıp çağ kapaması gibi. Tarih öncesi devirlere biz karanlık devirler e, diyoruz. Karanlık çağ e, diyoruz. Bunun sebebi nedir? Hani e, o dönem içerisinde yazının olmamasıdır. Ve biz burada burayı aydınlatabilmek için arkeoloji sanatından, e, arkeoloji ilminden hani e, yararlanıyoruz. Diğer bir hususumuz e, yazının olmaması, e, etkileşimin az olmasına sebebiyet vermiştir. E, yine o dönem içerisinde e, yazından ziyade e, o dönemde kullanılan aletin, hani e, kullanılan maddelerin e, az olması ya da yok olup gitmesi, kaynakların az olması ya da günümüze ulaşamaması bu devirlerinde uzun sürmesine sebebiyet vermiştir. Eğer ki dönem içerisinde heykel yapımından kilim yapımı varsa hani e, burada sanat anlayışı gelişmiştir. E, ve yine su bentleri, orak, saban, su kanalları varsa burada tarımsal üretimin olduğu anlamına da gelir arkadaşlar. Kalın sağlıcakla diyorum.